Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Başakşehir Galatasaray maçı yapacağız kardeşimle.
Şimdi
Ondan sonra başarılar diliyorum yürekten.
sana da yürekten başarılar.
Şimdi maça başlayacağız. Ben şuradan bir ilk on birimi kurayım. Robinho, tamam, hazırım ben.
Ben de hazırım.
Hadi.
Başarılar iki takıma da.
Hayır başla. Sen başla.
Başladım.
Haydi bakalım maça geçiyoruz. Çok heyecanlıyız.
Böyle bir e, böyle video gelmesi için
otuz bin like yardının.
böyle video gelmesi için. Şimdi açılmasını bekliyoruz.
Arkadaşlar şimdi maça geçiyoruz. Hemen geçeceğiz. Nou Camp Stadyumundayız.
Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect
Evet
Başakşehir Galatasaray
evening for a game of football.
arkadaşlar Galatasaray Başakşehir maçına bakacağız.
Conditions are absolutely splendid and the folk of this town have come out in their droves for this match.
otuz bin like yardının. Fenerbahçe Galatasaray maçı yaparım. İrfan Can. Şimdi Demba Ba.
Why wouldn't they?
Demba Ba Elmas Baba.
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Aldım.
Everybody has been attracted to it.
Robinho. Bu arada Robinho orta sahada.
It has been the talk of the town, and uh, the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
Visca. Alexic. Belli. Baba.
Coaches have carried thousands of away supporters here too.
Allah belanı vermesin senin. Tamam devam ediyor. Alexic.
Shapes to shoot!
Allah. Pui.
That was venomous.
Ben ne diyeyim artık bu futbolcuya? Pui diyeceğim. Devam ediyor arkadaşlar maç. Şu an top Savaşçı, Savaşçı, Eme, Onye, Falcao, Maşıkıter.
Onyekuru. And here's Falcao.
Hadi mantığı Sketer. Tamam bir şey demedim. İnfo, Info, Elia, Elia, Alexis, haydi Demba Demba Ba.
Well, they are working very hard to get it wide now, Jim. Yeah, I think they've decided to concentrate on... Demba Ba!
Pui.
Oh, just wide.
Çok kötü bir vuruş çektik arkadaşlarımız.
Look, I'm sure he'll deny it, Peter, but the keeper didn't have that covered.
Devam ediyor maç. Savaşçı topu aldı. Şimdi Martu Lemina'da top. Lamı.
Sorry.
Savı.
No, no, that's not the ball he wanted.
Ama el yağdı. Haydi ortaya gördüm. Haydi. Vış. Ya vişça. Of vişça. Of. Robinho.
And it's Junior Caiçara.
Robinho'dan Kaysava. Kaysava.
He's got away.
Kayısı. Kayısı ne biçim attın Kayısı.
Muslera catches it safely.
Muslera. Ulugaylı baş bela. Attı topu.
Oh, what's he done?
Ay! Ay! Ah.
Feghouli
Alırım ben topu. Alırım adamın aklını da alırım.
tries to get it forward quickly.
Hocam benden çıkmadı yalnız bakın. Ah şöyle. Edin Vişça Boben. Haydi Boben.
Shoot!
Çok al ya of işte öyle vur, vuracaksın böyle ya.
Galatasaray Galatasaray aklında attığı Fenerli'ye de
Sami. Ne yaptın?
Now it's Falcao.
e,
Oh Falcao.
Sprayed out wide.
gelmiş yarın Fener maçı da.
He's made sure that that won't get through.
Yarın Fener maçı da
Loose ball, who's going to get there?
Hocam hiçbir şey yok. Ne?
That's pretty clear.
arkadaşlar.
It is a foul.
Ne oldu?
Well, the referee has made it pretty clear now that this is his last chance.
Tamam, devam ediyor maç. Sevim.
He just needs to find the control.
Açtı.
Massive leap!
Allah.
Well, he should have done better, and he knows it. A more than decent attempt, Peter.
Devam ediyor maç. Mert. Mert aldı gidiyor. O punch. Ya bir mi yapıyorsun sen ponca?
And that's left him on the seat of his pants.
O ponç ya. Haydi Elia.
Elia.
Haydi Elia. Elia. Elia geçen adamın aklını alır. Ya of Elia ya.
Istanbul Başakşehir, disappointing in the end there. They have urgency.
Pork. Ponk Alex için dolama Luyindama uzaklaştırdı. Luyindama. Mariano. Mariano. İşte. Hop.
Mariano drives it forward.
Ne yaptın? Kay. Ponk. Ne yaptın? Mağaza şıkısın.
Gets away from his opponents.
Şıkı. Hayır.
Cover. Going for goal! On the ball, surely this time. It's broken. It's come back. Just off target. Good effort, very good effort.
İzleyin pozisyonu.
He would have at least wanted to make the keeper work though.
Bakıyorsunuz bir vuruş. Mert. Bir daha Mert. İkinci pozisyon ne gol olmadı. Çok güzel. Hop. Selamun. Ya bir dur Falcao ya.
And the half-time whistle goes.
Allah Allah. İkinci yarıya geçiyoruz arkadaşlar.
Both sides have drawn blanks. They have toiled at times, but it's not been a bad game by any means.
Ne olimpiyat mıydı?
So there was the first half.
What a pleasant surprise to see how open this game is, is turning into.
Devam ediyor maç. Kimde top bakayım?
Just wondering if the two teams are, are going to keep doing what we've seen in the first half.
Marka verdi Luyindama.
I hope that a cautious aspect doesn't kick in.
Hmm, kaydım. Ya bizim mi? Bırakın bakalım. Devam edecek maç.
No goals at this stage, but certainly not devoid of action.
Kimde top? İrfan Can.
It is nil nil here at half-time.
İrfan Can. Voben. Vob. Ya Robinho.
We're promptly into the second forty-five minutes.
Sükutuz. Hiçbir şey yok hocam. Devam, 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 devam.
So deadlock still as the second half begins.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Haydi Alexis. Alexis. Aa! Olmuyor.
Oh, that's a terrific save from the keeper.
Olmuyor, olmuyor.
Well, what can I say?
Bunu ben oynamak istemedim.
Truly wonderful goalkeeping.
Vur. Vuruyor. Biliyor.
Yeah, he's fouled him there.
Ama ben ama bir şey yapmadım ya. Devam ediyor maç. Muslera. Muslera. Verdi basını.
Marcao Teixeira. Mariano. And it's Feghouli.
Mariano. Feghouli. Verdi Bobby.
And here's Falcao.
Falcao. Falcao o niye? Allah. Tamam. Matt. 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 Verdi Ponk. Ponk. O da geldi.
Clichy.
Klişi. O da Edin Visca. Haydi ya. Haydi.
He's left his man.
Haydi Alexis.
Has a pop!
Ah!
Huge strike, quite an alarm.
Kim açsın ya? Of ya. Vişe beni hep üzüyorsun. İyi Vişe açsın. Alex. Allah seni bildiği gibi yapsın. Sevi.
Seri goes upfield.
Allah Allah dedi genç Osman. Ha, hadi Pong.
Gets the better of his man.
Ya Pong bir şey yapamadın sen de.
Falcao.
Bir bok bilmiyorsun sen.
Got a sight of goal here.
Kal.
Oh, it's a mistimed tackle, and it is a penalty. And that really is the last thing they wanted to do.
Hiçbir şey hocam ya. Kırmızı verme sakın.
So the would-be breakthrough moment.
Ya.
And he's buried it! one nil!
Ya gollerim radamel Falcao penaltı yatıyor.
He was just never going to miss.
Yeah, and he smashed it right down the middle.
Devam ediyor. Bakın şurada haydım.
It was just as well the keeper didn't hold his position.
Hocam. Ama gerekli kayış golü de yiyoruz. Tamam. Ama şimdi bir gol atıp bitireceğim maçı.
Galatasaray take the lead, one nil.
Söz veriyorum.
Yeah, I had a feeling this was coming.
Elia.
Still, there's a fair bit of time if you're gonna think about defending it now.
Hop. Hoca. Bak. Hmm. Dur. Tamam. Elia.
Elia.
Uf.
Not much subtlety, he's launched himself there.
Bir şey yok. Ya kaydır hoca.
Robinho is fouled.
Ya sana yaptı hocam. Bana yaptılar. Alexic.
Dicks one in.
Geçti. Dem. Baba yapamadım.
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
Muslera. Dıdıt. Falcao. O da Onyekuru ya. Onyekuru bir çalım atmak sana olmaz mı?
Going through.
Şıkırter.
Great run this, he's covered quite a distance.
Nesin sen adını anlamadım. Skerter misin? Şıkırter misin?
Akbaba.
Anlamadım. Yemeyelim golü.
Akbaba! Really well taken goal.
Mert o ne biçim bir kurtarış? Ben olsaydım çıktı çıkarmıştım.
And surely that clinches it.
Bu ne biçim kurtarıştı?
There really is no way back now.
Ya ne? Susuyorum. Ama bir gol daha yapsam çıldırabilirim.
Simplicity itself.
Yeah, I really can't say enough as to how good the final ball was.
Bunu da söylüyorum.
It took the defence out of the equation for that split moment, and the damage was all done.
Elia hadi al. Elia götür.
So that's two now without reply.
Robinho al. Ya Kayseri sen de bana. Ha şimdi gel Kayseri.
And it's been intercepted, and that will come to nothing.
Kayseri. Kayseri.
He's got options out wide.
Haydi Vişça. Haydi Vişça. Vurun. Dem. Olmadı.
And he's cut it out. Cut out in the nick of time.
Ya oğlum böyle verilir mi hiç ya? Of. Verdim.
Oh, good take in a good area.
Verdim.
Looks to clip it forward.
Oley.
He's had a shot.
Bunu hı, öyle vurulur mu? Yapıştıracaksın golü.
Oh, shame. That was nicely worked.
It was such a clever idea to lift it into his path.
Arkadaşlar beş dakika uzatma var. bir dakika oynanacak. Ve maç bitti. iki sıfır yeniyorum.
And that is that. Istanbul Başakşehir puffed and puffed, but in the end, no joy. That's the game. The result is what matters, and this result is cruel.